Etkili sunum teknikleri hayatımızın her döneminde. 3 kişilik yapılan bir toplantı da bir sunumdur. Birilerini çağırdınız, Ahmet geldi, Mehmet geldi, oturuyorsunuz. O da bir aslında bir aktarım. İlla buraya çıkmak değil konu. Aile içindeki bir toplantı sırasında da aktarım bir sunumdur. Bununla ilgili birkaç püf noktası, birkaç hap bilgi var. Dinleyici kitlesini etkilemek, bilgilendirmek, bilinçlendirmek, yönlendirmek ve belli bir amaç doğrultusunda harekete geçirmek. İsteseniz de istemeseniz de burasının biraz bir stresi var. Bir şeyler sun deyince otomatikman insanda bir stres ve korku duygusu olabiliyor. Vücut bir şeyler salgılıyor. Onun altında yatan bir sürü psikolojik sebep var. Abi şey hatalı mı söylerim, kötü mü söylerim, gülerler mi, gülünç duruma mı düşerim, yanlış bir şey mi söylerim endişesiyle. Bunun kaygısının var olduğunu kabul etmek birinci aşama. Kan basıncı yükselir, kalp atışları hızlanır, terleme başlar, ağız kuruması otomatikman şey yapar, gerçekleşir. İşin ilginci bunların büyük bölümünü sadece siz hissedersiniz. O çok heyecanlandığınız mesela bir şeyi düşünün. Nişan merasiminde bir konuşma yapmanızı istediler sizden. İçeride belki 100 kişi var. Çıkarken böyle bir endişe, unutmayın ki onu sadece siz hissediyorsunuz. Pek çok kişi bunun farkına varmıyor. Hiçbir zaman hiçbir konuşmaya özür dileyerek başlamamaya çalışın. Özür dilemek 1-0 teslimiyet demektir. Ha, özür diliyorum, kusura bakmayın vaktinizi alıyorum gibi gereksiz girişleri hiç şey yapmayın. 1-0 maça mağlup başlıyorsunuz. Karşı tarafta hemen şu algı oluşuyor. Ya özür diliyorsa bu adam demek ki bir kabahat işlemiş olma ihtimali var. Bak kabul de ediyor. Her insan bir çiçek bahçesi, herkesin geçmişi, geçmiş deneyimleri, kültürü, alışkanlıkları birbirinden farklı. Her topluluk içinde farklı renklerde insanlar olabilme ihtimali var. Orada sizin her durumda soğukkanlılığınızı koruyarak o iletişimi yürütmeniz gerekiyor. Farklılıkların ne olduğunu bilin. Bir konuya girmeden bir toplantıda çok basit sunuşun hedefi. Ya ben bu toplantının sonunda ne elde etmek istiyorum? Aslında birinci amaç o. Amacım ne? Siz kendi amacınızı koyun cebinize. Karşı taraf dinleyenin hedeflerine, burada empatik bir iletişim başlıyor. O dinleyen kişilerin de ayrı ayrı farklı konularda birçok hedefi olabilir. Onları da yazmak çok çok faydalı. Birçok konuda not almak. Ufak toplantılara gitmeden hemen planlamalar açısından karşı tarafın hedeflerine, onların rolleri, ihtiyaçları ve beklentileri neler bu planlamayı yaparken, sunum planlamasını yaparken.
Potansiyel soruları önceden kendinize hazırlarsanız iyi bir hazırlık olur bu. Bana ne gibi bir sorular gelebilir bununla ilgili? Ve ben bunların karşılığında ne yanıtlar veririm? Cepte silahlarınız, cephaneleriniz olsun. Aklınıza gelmeyen şeyler olacaktır muhakkak. O yüzden yazmaktan tavsiyede bulundum size. Ufak notlar alıp ya bana bu tür bu sorular gelebilir bu sistemin içerisinde. Ve yanıtlarını bulmak tabii her şeyden önce. Sunuş sırasında çatışmalar olabilecektir, vardır. Onu verimli hale dönüştürmek için bazı teknikler olacak. Yönetim geliştirme eğitimlerinde de konuşacağız. Soruya soruyla cevap verme tekniği, kızgın patates tekniği gibi oradaki o çatışmayı biraz absorbe edip özellikle ihtiyacınız olabiliyor burada. Bazen gergin insanlar çok sık geldiği için onlarla ilgili devamındaki modüllerde çok detaylara gireceğiz sizle beraber. Aynı zamanda çatışma. Örnek vereyim, şey olsun ufak bir, iki kişi kavga ediyor, iki tane dolmuşçu. Ya bir başkası çıkıp da ya ikiniz de ekmek parasındasınız kardeşim deyip ortak hedefe yönlendirdiği zaman ikisi de ekmek parasında <laughs> olduğunu düşünüyor. O sırada güzergahını kaçırıyorum ben diyor. Birden konu farklı bir yere yönlenebiliyor o tartışma. Kişiden çıkıp olaya yönlendirmek, hani vardır ya, küçük kişiler kişilerle, orta kişiler olaylarla, büyük kişiler projelerle uğraşır. Direkt adamları projeye sevk etmek o çatışmayı indirgeyebiliyor. Beklenmeyen durumlar ile de başa çıkılması olağanüstü durumlar olabilir sunumlarda birçok konuda. Onlara hazırlıklı bir plan yapmanızda fayda olacak. AIDA modeli diye bir model vardır. Dikkat, ilgi, istek, hareket. Bütün reklamcılıkta kullanılır bu. Bir vatandaşın bir dikkatini çekin. Öyle bir giriş yapın ki ama asla efendim fıkrayla, bir espriyle, bir şeyle değil. Çünkü fıkralar çok tehlikeli bu arada. Nereye gideceği hiç belli olmaz. Yani karşı taraf anlaşılmaz için. Bir konuda onun deyip bir dikkatini çekecek bir çarpıcı bir giriş. Bu reklamcılıkta da bahsettiğim gibi bir modeldir aslında. Evvela vatandaşın dikkatini çekersin. Sonra bir ilgisini uyandıracak ve ne söylemek istiyorsanız hemen konuya girin. Gerekçelerinizi kendi hayatınızdan bir takım örneklerle anlatın. Neden kısmında. Anlatacaklarını nasıl, ne ile, hangi kaynaklar ile yapacaksın? Bu biraz amaca yönelik tabii bir planlamanın şeyi, unsuru hepsi değişebilir. Ve netice yapılırsa şu sonuç olur, yapılmazsa bunlardan karşılaşabiliriz. Karar sizin.
Birçok iletişim modelinde kararı hep karşı tarafa aldırmak bizi avantajlı konuma sokuyor. Siz söylediğiniz zaman ya bana o söylemişti bunu. Ama oysa seçenekler arasındaki tercihi ona bırakırsanız orada bu bizi bir adım daha öne getiriyor. Çünkü kararın sorumluluğunu almış ve üstlenmiş oluyor karşı kişi. Şöyle düşünün. Bir çocuk var, ıspanak hiç yemek yemek istemiyor. Köfte çok seviyor. Köfteyi ye mesajı yerine önce köfteyi mi yemek istersin, ıspanağı mı? Ya ben bunun ikisini de yiyeceğim galiba. <laughs> Gelen mesaj o. Bir seçenek bir şey yaptınız, sundunuz. Önce köfteyi mi yemek istersin, ıspanağı mı yemek? Ya ben bunun ikisini de yiyeceğim, kaçarı yok. İyi bari diyor, o zaman köfteyi yiyeyim. Yönlendirme boyutunda seçenek sunup tercihi ona bırakmak ama sizin kapalı uçlu bir soruyla da daraltmanız şeyi. Konuşmaya fıkrayla başlamayın, özür dileyerek hiç başlamayın. Şunu söylemek istiyorum ki diyerek başlamayın. Ne söyleyecekseniz hemen söyleyin. Müsaade ederseniz gerek yok. En iyi kelimelerden birisi iyi günlerdir. Bakın birçok noktada ortak kelimeyi çok tartıştık, konuştuk eğitimde de. Yani neyle gireceğiz? Selamünaleyküm dersin, başkası yanlış anlar. Dini bir şey, merhaba demek. Resmi bir kurumda uygun düşmeyebilir bazen. İyi günler bütün dünyada beynelmilel bir ifade olarak bizim karşımıza çıkıyor. Alçak gönüllü olun. Ben kelimesinden kaçınmaya çalışın. Dilek şart kipleri kullanmayın. Şöyle yapsaydım, böyle etseydim. Şimdiki zaman bizim için her zaman iyi. Beden dilimiz ve ses tonumuz ve vurgularımız önemli olduğunu hissettiğiniz noktalarda gerilemek ve vurgulamak. Sessizliğin gücü derler. Ben şu anda bir ara verdim. Bütün dikkat bana toplandı. Bir konuda vurgulamak istediğiniz bir cümleden önceki 3 saniyelik bir ara, duruş, beklemeniz bütün dikkati size toplatacaktır. Ondan sonra verin mesajınızı. Konuşmada o ufak ara sessizliğin gücünden yararlanarak dikkati kendinize toplayıp o mesajı karşı tarafa vermeniz. Giyim kuşam kontrol. Önce kötü haberleri vermemeye çalışın. Bir personelinizi bir konuda ikaz edeceksiniz. Çağırdınız yanınıza. Çok basit tost tekniği. Ona hemen hop diye sen böyle yapıyorsun yerine tost gibi düşünün onu. Olumlu bir mesaj. Ya iş saatlerine uyumun acayip düzgün.
Zamanında gidiyorsun, zamanında geliyorsun. Ancak <laughs> bunları tostun arasını doldurun. Son mesajı da gene kapalı olumlu bir mesajla verin. Tost tekniği diyoruz buna biz. Araya yediriyorsunuz orada. Direkt yapıldığı zaman eleştiriyi karşı taraf kaldıramayabiliyor. Özellikle bir ufak dipnot daha, eleştiri her daim baş başayken yapılmalı. Topluluk içerisinde bir kişi daha varsa iş çok başka yerlere gidiyor. Övgü topluluk içinde, yergi baş başayken. Çalışanlarla ilgili herhangi bir teknik tenkit konusu varsa baş başayken. Takıntılar olabilir, cepteki parayı şıngırdatmak olabilir, karşı tarafın dikkatini dağıtabilir. Biraz kontrol altına, kadınlarda saç kıvrımları vardır. İster istemez konuşurken şey yapabilirler, takılarla oynarlar. Biraz bunları yönetmekte karşı taraf, çünkü konsantrasyonu, onu iletişimde konuşacağız. Özellikle Ömer ne yapsın orada çalışırken mesaj vermeye çalışıyor da sağlıklı iletişim kurabilmek adına şununla iletişimi tamamen kesmek lazım karşı tarafa bir şeye aktarıp ve mesajını alabilmek için ve verebilmek için. Hem buraya yoğunlaşıp hem karşı tarafla tam şey kuramayabiliyoruz. Bol bol prova yapmak önemli. Kendimiz gibi olmak en güzeli aslında.